Arabayı alma sürecindeki araştırmalarımızı sizinle paylaşmak istiyoruz. Toyota Camry aldık. Aldığımız araba tabii ki ikinci el oldu.
Kilometresi çok düşük ama Türkiye'de araba alamıyorsun yani.
Plaka parası veriyorsunuz belirli bir miktar.
1 milyon dolar gibi bir para ödeniyor.
Toplam aylık gideri 816 dolar oluyor.
Dollar, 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 that's what I need.
400 dolar. Herkese merhaba. Bugün Kanada'nın başka bir ikonik yerlerinden olan Major Hills'ten <laughs> açıyoruz videoyu. Bugün aslında bizim için çok güzel bir haber için bir video çekiyoruz. Biz yeni bir araba aldık. Bundan önceki videomda söylediğim arabayı alma sürecindeki araştırmalarımızı sizinle paylaşmak istiyoruz ve nasıl araba alınır Kanada'da biraz bundan bahsetmek istiyoruz. Başlayalım. Öncelikle nasıl bir araba aldığımızdan bahsedelim. Biz birkaç tane araba beğenmiştik. Hepsi 18 bin ve 20 bin dolar arasındaki arabalar. Ama bizim aldığımız araba gri renk bir Toyota Camry. Değil mi? Camry.
Videonun sponsoru olan Camry ile <laughs> devam ediyor.
<laughs>
Hayır, Camry.
Biz 2019 model gri renk Toyota Camry aldık ve 20.000 kilometredeydi galiba. Yani birazcık daha özelliklerine değinecek olursak. İkimiz de böyle daha büyük sedan tarzı bir araba almak istiyorduk ve bunu gördükten sonra artık diğer bütün beğendiğimiz arabaları eledik ve bunu almaya karar verdik. Buradaki vergilere falan baktık, bütçemize baktık, birçok şeye baktık. Nereden araba alacağız, sıfır mı alacağız, ikinci el mi alacağız? Böyle birçok araştırma yapmıştık. Ve en sonunda aldığımız araba tabii ki ikinci el oldu. Çünkü fiyat farkı çok fazla oluyor sıfır arabayla ikinci el olduğu zaman. Ve burada genelde ikinci el araba almaya karar verdiğinizde gerçekten de yepyeni bir araba bulabiliyorsunuz. Ya da hani çok eski olmayan ikinci el araba ve kilometresi düşük olan arabalar bulabiliyorsunuz. Biz de öyle bir araba bulduk.
Kilometresi çok düşük, 22 binde dediğin gibi. İkinci el araba satış yapan bir sürü yer var. Onlardan bir tanesinden aldık. Hatta biz şanslıyız çünkü benim iki kuzenim de ikinci el araba satan yerde çalışıyorlar. Aynı yerde çalışıyorlar.
Evet.
O yüzden onlar yardımcı oldular. Bu arabayı da görünce görünüş olarak da çok hoşumuza gitti. Benim aklımda her zaman Japon arabası vardı. Neden derseniz burada aslında araba giderlerinden en fazla verdiğin şey arabayı ilk alırken verdiğin para değil ya da işte benzin değil. En fazla harcadığın şey işte bakımıdır, yağ değişimidir, şu sudur, bu sudur. Bunlar çok pahalı. Belki onlarla ilgili ayrı bir video çekilir ama böyle işte yüzlerce dolara tekerlek falan değiştirtiyorsun. Çok çok çılgın şeyler var yani.
Çok pahalı.
Çok aşırı pahalı.
Evet. Yağ değiştirmek de markadan markaya falan değişiyor.
Evet, burada böyle bir geyik var işte. Alman arabası ise <laughs> aynı yağ daha pahalıya koyuyorlar. Ya da Alman arabası bir de Mercedes'te daha da pahalıya koyuyorlar falan. Bu bağlamda tabii bu işte Belli kilometrede yaptığın bakımlar dışında sıkıntı, sorun çıkarmama konusunda bir numaralı araba Toyota. Haliyle biz de bir Toyota alalım dedik. Çünkü biz uzun süre arabayı değiştirmeyi planlamıyoruz. Bizi atıyorum en azından 5 sene 6 sene götürsün istiyoruz. Ki 5-6 sene Kanada standartları için çok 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 geniş bir zaman dilimi. Genelde burada insanlarla görüştüğümüzde işte 1 yılda 2 yılda araba değiştiriyorlar. Arabalarını yeniliyorlar.
Aynen. Biz ama yani Türkiye için aslında 5-6 yıl kısa bir süre değil mi?
Evet, 5-6 yıl çok, 5-6 yıl evet.
Kısa bir süre yani.
Kısa bir süre yani Türkiye.
Evet.
Ama Türkiye'de araba alamıyorsun yani.
Fiyat. Evet. Biz böyle Türkiye'de buraya taşınmamız henüz belli değilken arabamızı değiştirmek için böyle küçük fizibiliteler çizdik. Yapalım, alalım, şu kadar kredi çekeriz, şu kadar öderiz falan diye ama yani bizim bu dediğim planları yapmaya başladığımız zaman fiyatlar bayağı bir arttı o sene ve böyle hayal oldu. Bütün hepsi gitti, alamadık araba falan. Sonra zaten buraya taşınır taşınmaz da eski arabamızı sattık. Hatta çok ucuza satmıştık ya. Şimdi ikinci el fiyatları falan çok fazla, çok kötü yani Türkiye'de.
Evet.
Bu arabayı 22.800 dolara aldık ama tabii ki bu arabanın kendi fiyatı. Bunun dışında plaka parası veriyorsunuz belirli bir miktar. Yani plaka kayıt parası sanırım. O çok cüzi bir miktar, 175 dolar falan. Onun dışında kredi çekiyorsunuz tabii ki araba almak için eğer nakit almıyorsunuz. Kredinin de faizi var ve bu ekleniyor. Bunun tam olarak hani miktarını bilmiyorum. Hepsini toplam söyleyeceğim. Bir de arabanın tabii ki üzerine vergi ekleniyor. Toplamda biz bu arabayı 28.000 dolara almış olduk. Tabii ki her ay yavaş yavaş ödüyoruz. Birden pat diye 28.000 dolar çıkarıp veremeyiz.
Bu <laughs> arabanın aylık ödemelerini de ben anlatayım o zaman. Biz sadece 1000 dolar peşinatla aldık arabayı. Onun dışındaki geri kalan tüm parayı taksitlendirdik. %3.99 faizle aldık. Çok iyi bir faiz oranı. Aylık olarak 400 dolar ödüyoruz. 5 yıl boyunca da bunu ödeyeceğiz. Ama tabii Kanada'da şöyle bir sistem var. Bu tüm araba kontratları açık kontratlar. Yani araba taksitlendirme kontratları açık kontratlar. Bu şu demek, ben ne zaman istersem paranın istediğim kadar kısmını, gerekirse tüm parayı ödeyip bu krediyi kapatabilirim. Böyle yaptığım takdirde herhangi bir ekstra ödeme ve faiz ödeme söz konusu olmayacak. Haliyle biz de bu yılın sonunda işte durumumuza göre birkaç binlik kısmından kapatmayı planlıyoruz arabanın. Çünkü ne kadar fazla kapatırsak o kadar az faiz ödemiş olacağız.
Evet. Tabii ki bütün araba giderlerine ek olarak çok büyük bir gider daha var. Arabayı uygun fiyatlı bulabilirsiniz. Aylık 400 dolar ödüyorsunuz, çok iyi falan diyebilirsiniz. Ama aslında arabadan daha fazla arabanın sigortasına veriyorsunuz. Biz birkaç yerle konuştuk. Yani yaklaşık 5 yerle mi konuştuk? Kaç yerle? Bayağı bir sürü sigorta firmasıyla konuştuk ki en uygun fiyatlı sigortayı bulabilelim diye. Ve en sonunda en uygun bulduğumuz fiyatlı firmayla anlaştık. Ve o da 416 dolar bir ücret oldu. Yani aslında arabanın toplam aylık gideri 816 dolar oluyor. 400 dolar değil.
Burada bu ülkede zorunlu sigorta çok fazla eleştiriliyor. Çünkü Gerçekten çok yüksek meblağlar alıyor. Özellikle büyük şehirlerde sigorta yaptırırken senin Kanada'daki araba sigorta geçmişine bakıyorlar. Böyle bir şey olmadığı için de herhangi bir avantaj sağlamıyorlar. İstiyorsan sen Türkiye'de 50 yıldır araba kullanıyor ol. Bir sürü belge istiyorlar. Onu alsalar bile adam gibi bir indirim söz konusu değil. Senin bu ülkedeki deneyimine bakıyorlar. Haliyle biz o belge, kağıt kürek işlerine hiç girmedik. Buradan sıfırdan başlamış olduk. Bunun bu kadar pahalı olmasının sebebi de herhangi bir kaza durumunda bir sürü şey sağlıyorlar. Mesela işte haşat ettiyseniz arabanızı ya da işte arabanın tamir edilmesi gerekiyorsa bir kaza durumunda Allah korusun, size yedek bir araba veriyorlar. Sınırsız süreyle kullanabiliyorsunuz bu aracı. Onun dışında herhangi bir yaralanmada çok yüksek miktar karşı tarafa para veriliyor. Ya da Allah korusun herhangi birisinin öldürmeniz durumunda 1 milyon dolar gibi bir para ödeniyor karşı tarafın ailesine. Yani haliyle çok yüksek meblağlar söz konusu. O yüzden de sigortayı çok yüksekte tutuyorlar. Bu çok eleştiriliyor ve işte insanlar aslında bu kadar fazla sigorta ödüyor olmaktan mutsuz. Bir de bizimki az önce de söylediğim gibi deneyim olmadığı için çok daha yükseğe geldi. Yani biz aslında şu an çok ilginç bir şekilde arabadan çok sigortaya para veriyoruz. Tabii seneye bir senelik deneyim olduktan sonra düşecek. Her sene de düşecek. Yani bir kaza durumu olmadıktan sonra her sene bu düşecek, çok daha uygun olacak. Ama işte başlangıçta çok yüksek oldu.
Evet.
Zaten biz de o yüzden maksimum kredi süresi olan 5 yılı tercih ettik.
Kredi.
Çünkü seneye düştükten sonra daha fazla para arabaya ayırabileceğiz. Sigorta fiyatındaki düşüşten cebimize girecek parayı arabaya veririz ve böylece araba taksitini daha erken bitiririz diye düşünüyoruz.
Evet.
En azından 6-7 yerden teklif aldık. Aşağı yukarı hepsi 450 dolar üzeriydi. Bir tane 440 dolar vardı. Ama en son burayı bulduk. Buranın da çok daha uygun olmasının sebebi çalıştığım firmaya bir teklif veriyor aslında. Bu firmanın çalışanlarına özel bir indirim sunuyor. O yüzden 416 dolara denk geldi. Yoksa biz şu an 450'lerden 480 dolarlardan bahsediyorduk. Ve bu bahsettiğim sigorta firmasına sadece grup olarak başvurabiliyorsun. Bireysel olarak başvuramıyorsun. Fiyatları da o yüzden diğer sigorta firmalarına göre en ucuzu diye öğrendik. Haliyle biz de onunla çalışmaya başladık. İlginç bir şekilde her yere başvuruyorsun, hepsi farklı fiyatlar veriyor. İşte 440 ile 500 dolar arası ama hepsinin en nihayetinde verdiği imkanlar birebir aynı neredeyse yani.
Evet. Evet. Aynı. Evet. Çok garip gerçekten.
Evet, çok ilginç gerçekten. Bazıları herhalde istemiyor. Yani <laughs> vallahi biz bu işi çok beğendik. Sigorta işine mi girsek diye düşünüyoruz Pınar'la.
<laughs> Aynen.
Bir de pandemi yüzünden hani gerçi ben bu aralar haftada bir kere işe gitmeye başladım ama arabayı zaten çıkarmıyoruz bile yani 2 haftada bir markete gidiyoruz. Onun dışında araba garajda.
Evet ya.
Zaten benim işim 5 kilometre ötede, yani bisikletle 15 dakika sürer bisikletim olsa. Çok risksiz bir iş ve bu kadar fazla para alacaklar her ay. Arabadan daha fazla para alacaklar. Araba en azından tutulabilir bir şey.
Evet. Ama yani şöyle düşün.
Fiziksel bir şey yani.
Şimdi hani bu parayı veriyorsun. Aslında yatırım yapıyorsun ki seneye daha uygun olsun. Seneye de ondan sonraki sene daha uygun.
Doğru.
Yani yatırım yapıyorsun gibi. İlk sene birazcık fazla olacak maalesef ama işte Yapacak bir şey yok. Yani kullanmıyor olsan dahi aslında biraz daha fazla ödüyorsun ama yani yapabileceğimiz bir şey yok. Yani başka alternatifimiz yok. Ve yani sigorta zorunlu. Yani sigortasız arabanı dışarı çıkartamazsın. Türkiye gibi değil.
Evet.
Bu arada bu evrak işleri çok hızlı sürüyor. Arabayı beğendikten sonra hemen içeri giriyorsunuz. Ben bunu almak istiyorum diyorsunuz. İşte sizden bilgilerinizi istiyor. Ne kadar gelirin olduğunu, işte adresini vesaire bunları istiyor. Ve bu evrakları hemen çıktı alır almaz. Onlarda hazır bir taslak var. Hemen sizin bilgilerinizi oraya giriyor, çıktı alıyor ve onları imzalıyorsunuz. Bizimki zaten Uygar'ın kuzeni olduğu için ve bilgilerimizi daha önceden verdiğimiz için, bildiği için böyle bir 5 dakika falan sürdü. Şaka yapmıyorum. Yani 5 dakika Uygar hemen anlattı Uygar'ın kuzeni. Uygar imzaları attı falan, bitti. 5 dakika sürdü. Ama tabii bunun bir de sigorta boyutu var az önce dediğim gibi. Ve sigortayı araştırmak, uygun sigortayı bulmak, ondan sonra sigorta firmasının istediği evrakları göndermek ve onlar bu evrakları aldıktan sonra onları gözden geçirip onaylamaları yaklaşık 2 hafta sürdü. Yani biz aslında arabayı 2 hafta önce satın almıştık, bütün evrakları imzalamıştık, belki ilk parasını bile göndermiştik. Ama 2 hafta sonrasına kadar, yani 1 Eylül'e kadar arabayı alamadık. Arabayı evimize getiremedik çünkü sigortamız yoktu. Yani sigortanın ne kadar hani mecburi, zorunlu olduğunu anlatabilmek açısından bunu anlatmak istedim. Arabayı park edilen yerden çıkartamadık bile. Sonra tam 1 Eylül'de işte artık hani onaylandı sigorta işlerimiz. Ondan sonra gittik, arabamızı aldık ve eve geldik. Eğer ki gelirseniz bu arada Velas Auto'ya gidiyorsanız <laughs> oradan alıyorsunuz arabayı. Türkçe konuşmak isterseniz Enis abi, Bedi abi ikisi de Türkçe konuşabiliyorlar. Size oradan çok iyi imkanlarla en beğendiğiniz, en size uyan arabayı bulup size vereceklerdir. Çok büyük bir miktar parayla gelmiyorsanız doğal olarak ikinci el araba alıyorsunuz ve hani ikinci el araba için de güvenilir yerlere gitmeniz lazım. İşte sizi kandırmayacağını, dürüst olduğunu düşündüğünüz yerlere gitmeniz gerekiyor. Ve biz de dediğim gibi hani hem Uygar'ın kuzeni olmasından dolayı hem zaten çok iyi satışları var, çok güvenilir insanlar. Bundan dolayı biz de onlardan arabayı aldık ve onlara teşekkür ediyoruz buradan.
Biz aslında ilk başta bu başlangıç seviyesi arabaları düşünüyorduk. Yani ya Honda Civic ya da Toyota Corolla düşünüyorduk. Ama sonra baktık hem bu arabayı, Toyota Camry'yi çok beğendik. Hem de fiyat farkına baktığında 2000 dolar gibi bir fiyat oynuyor ve bu 2000 dolar aldığın şeyler gerçekten değer diye düşündük. Bir de araba çok geniş ve çok konforlu. O bizi çok cezbetti açıkçası. Haliyle eğer burada yaşamaya karar verirseniz ve ilk araba alacağınız zaman benim de önereceğim şey her zaman bir Japon sedanıdır. Özellikle Kuzey Amerika için çok avantajlı ve Türkiye'deki araçlarla kıyaslamayın. Türkiye'de de biliyorum çok, özellikle Toyota her zaman çok uzun ömürlü olmasıyla bilinir. Burada da çok uzun ömürlü ama bunun dışında gerçekten çok daha araç konforlu, motorlarını çok daha büyük yapıyorlar Türkiye'deki arabalara kıyasla bildiğin kadarıyla ve içerisindeki aksesuarları vesaire Türkiye'den çok çok daha ileri seviyede. Yani Kuzey Amerika'da araba Çok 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 mühim bir gereklilik.
Downtown'da yaşamıyoruz.
Hiçbir şekilde lüks değil. Eğer gerçekten hani Toronto downtown'da yaşamıyorsan, özellikle bizim yaşadığımız bölgelerde biraz daha işte bu GTA, Greater Toronto Area diye geçen bölgelerde yaşıyorsanız buralarda kesinlikle gerekiyor. Çünkü hiçbir zaman Kuzey Amerika'nın yıldızı toplu taşımayla barışmamıştır. Hiçbir zaman toplu taşıma burada gelişmemiştir. Herkes arabasıyla seyahat etmeyi tercih eder. Mesela carpooling diye bir şey var. Ben burada ilk defa duyuyorum. İnsanlar toplu taşımayı o kadar kullanmıyorlar ki burada belediyenin tesis ettiği otoparklar var. O otoparka park ediyorlar arabalarını. Atıyorum 3 kişi, 4 kişi internette tanışıyorlar ya da aynı firmada çalışıyorlar. Oradan biliyorlar birbirlerini. Ondan sonra birisinin arabasına atlayıp gidiyorlar uzun mesafelerde. Hala burada bireysel arabalar çok yaygın ve çok fazla kullanılıyor.
Bizim arabayı alma hikayemiz böyleydi. Daha çok merak ettiğiniz, daha fazla öğrenmek istediğiniz herhangi bir şey varsa aşağıya yazın, mutlaka cevap veriyor oluruz. Bu tabii bizim hikayemizdir. Aşağıya size arabayı nereden aldığımızı yazarız. Oraya da hani buraya geliyorsanız ve araba almak istiyorsanız mutlaka bakın. Sizinle ilgilenirler ve dediğim gibi hani Türkçe anlatmak istiyorsanız ve konuşmak istiyorsanız onlar size çok iyi bir şekilde yardım edeceklerdir ve güvenilir bir şekilde araba oradan alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videoda görüşürüz.
Başladı mı? Alo?
Hayır başla.
<laughs> Heyecanlandım.
Alo mu?
Başkentteyiz. Ottawa'dayız bugün.
<laughs> Aynen.
Ottawa'ya da. Neyse şu arkadaki yeri görüyorsunuz. Çok beğendik. Şehrin merkezinde satın aldık. 300 yıl mortgage, 1500 dolar aylık ödeyeceğiz. Bir şey değil bence. Ben diyorum ki yıktırıp otopark yaptıralım burası çünkü çok kalabalık bir yer. Park yeri sorunu var.